Bu bölümümüzde arkadaşlar havaalanı direnişinde orada bulunan o direnişi bir biçimiyle öncülüğünü yapan, o direnişi bugüne taşıyan arkadaşlarımız var. Sendikacı demeyin diyorlar bize kendileri. Arkadaşları davet ediyorum. Özgür arkadaş, Yunus arkadaş, isim vereyim.
Merhaba arkadaşlar. Kitapta hem havalimanı direnişi öncesinde bir kent katliamı olan Kuzey Ormanları'nın katledilmesi süreci hem de yaprağın kımıldamadığı dönemde fırtına estiren 3. Havalimanı direnişçilerinin, 3. Havalimanı işçilerinin hikayeleri var. Tarihsel bir belge. Yani 3. Havalimanı işçileri sadece 14 Eylül'de değil, aslında o inşaat başladığı günden bu yana bir direniş söz konusuydu. Fiili anlamda ücret gasplarına, oradaki yemekhane barınma sorunlarına karşı sürekli direnişin olduğu bir şantiyeydi. Şantiyenin 29 Ekim 2018'de yetiştirilmesi telaşı, yetiştirilmesi baskısı işçilerde ciddi bir öfke biriktirmişti. Sürekli üretim baskısı yapılması, fazla mesai dayatılması ama buna karşı da çalışma koşullarının, beslenme, barınma koşullarının kötü olması işçilerimizde, işçi arkadaşlarımızda, oradaki üyelerimizde bir öfkeyi beraberinde getirmişti. 14 Eylül günü yani o şantiyede yüzlerce eylem oldu. Kendiliğinden gelişen o eylemlerin birçoğunda kazanla sonuçlandı. 14 Eylül'ü diğerinden ayıran şey yağmurlu bir günde bir gün önce servis kazası olup iş cinayeti iddiası vardı. Yağmur yağdığı günde işçileri uzun saatlerde servis kuyruğunda bekletilmesi bir öfke patlamasına yol açmıştı. Sabahın erken saatlerinde başlayan direniş, işçilerin biriken öfkesinin patlaması, bizlerin de işte inşaat iş sendikamızın saat 9'dan itibaren olaya müdahale etmesi, direnişe öncülük etmesi, bizlerin 11'den sonra şantiye sahasına ulaşması başka bir ivme kazandırdı direnişe. Daha önceki direnişlerde işte talepler karşılanıp bir söz veriliyordu, direniş sönümlendiriliyordu. Ama o gün işçiler muhatap alınmak istendi. Bir taleplerinin resmi olarak karşılanmasını istediler ama Bizi oradaki bir makineden değersiz gören patronlar bizleri muhatap almadı ve direnişi zorla bastırmaya çalıştırdılar. İşçilerin de muazzam bir direnişi var. Görkemli bir direniş gösterildi. Gecesinde zaten tüm dostlarımız biliyor. 12 Eylül günlerini aratmayan, askeri darbe koşullarını aratmayan bir operasyonla yüzlerce arkadaş gözaltına alındı. Günlere yayılan bir operasyon süreci oldu. Toplamda 3200 arkadaşın gözaltına alınıp bırakıldığını biliyoruz. İlk gün 20 inşaat işçisi, 4 tane de sendika yöneticisi arkadaşımız, sendika çalışan, inşaatçıdan sendika çalışan arkadaşımız tutuklanmıştı. Bu tutuklama furyası devam etti. Yaklaşık 20-25 gün neredeyse her ekibin başına bir polis, her ekibin başına bir jandarma koyarak o şantiyede üretimi devam ettirmek istediler. Ama gene basından biliyoruz yani işçiler ıslıkla protesto etti diye gözaltına alınıp tutuklanan arkadaşlarımız oldu. Ekim ayına kadar, Ekim ayının ortalarına kadar tutuklama da devam etti, tutuklama ve gözaltı. Hala birçok arkadaşımız büyük mega projelerde çalışılamıyor. O havalanın direnişine katıldıklarının öfkesini kusuyorlar arkadaşlarımıza. Mega projelere çalışamayan, o şantiyelere giremeyen, girdiğinde de bir hafta, iki hafta sonra atılan arkadaşlarımız var. Bizden, yani o direnişten öc almaya çalışıyorlar hala. Ama inşaat işçilerinin de mücadelesi devam ediyor. O direniş bir örnek oldu. Hala da o direnişin derslerini biz hafızamıza, bilincimize, mücadelemize katmaya çalışıyoruz. Gözaltına alınacak, tutuklanacak aslında hiçbir şey yoktu o şantiyede. Suç unsuru olacak bir şey yoktu. Demokratik tepkiydi o eylem. Ama diğer işçilere örnek olmasın diye tüm şantiyeler köre kamplarına çevrilmişti. Diğer şantiyelerdeki işçilere örnek olmasın diye işçilere korku yaymak adına o operasyonu yaptılar, tutuklama gerçekleştirildi. Siz değerli dostlarım, dünyanın değişik ülkelerinden işçilerin, emekçilerin sahiplenmesiyle, katkılarıyla da 2 ay sonra, 2,5 ay sonra bütün arkadaşlar tahliye edildi. Mahkeme hala devam ediyor ama buradan da bir ceza çıkmayacağını biz biliyoruz. Çünkü ceza oluşturacak bir suç yok ortada. Orada bir suç varsa o havalimanını oraya inşa edenlerdir. Yargılanması gereken bunlardır. O doğa katliamını gerçekleştirenlerdir. İşçilere o zulmü, o baskıyı uygulayanlardır. Bugün belki hesap soramıyoruz ama yarın bunun hesabı da sorulacak. Yaşasın 3. Havalimanı işçilerinin direnişi, yaşasın mücadelemiz diyor.